Yanında olmak istediğin kişi nasıl ise o insanlarla birlikte olmak daha mantıklı olacaktır. Başarısız ve vasıfsız insanlarla takılırsan sen de başarısız ve vasıfsız olursun. Senin başarılı ve vasıflı olman hiçbir şeyi ifade etmez. Buradaki atasözlerinde de gördüğünüz gibi üzüm üzüme baka baka kararır veya işte neyse körle yatan şaşı kalkar. Burada gördüğünüz gibi bir çürük meyvenin yanına iki tane sağlam meyve koyuluyor ve sonuçta o diğer iki sağlam meyve de çürümeye başlıyor. Yine burada da görüyorsunuz meyvenin çürük kısmının değdiği yerden yine çürüklük öbürüne yayılmaya başlıyor. Aynı şekilde burada da çürük meyvenin diğer meyveyi çürüttüğünü görüyorsunuz. Ama ne hikmetse sağlam meyveler çürük meyveyi düzeltmiyor. Burada da gördüğünüz gibi çürük insanlarla takıldığınız zaman sizin sağlam olmanız hiçbir şey ifade etmiyor. Siz de onlar gibi aynı çürüklükte olmaya mahkum oluyorsunuz. Bununla beraber eğer siz çürük değilseniz başarılı ve vasıflı insanlarla birlikte takılmanız sizin başarılarınızı ve vasıflarınızı da arttıracaktır. Tabii ki onları çürütmüyorsanız. Ve de ben de